Sevgili dostlar, önce sıcak suyla, ılık suyla ekmek kadayıfımızı ıslattık ve bir müddet bekledik. Daha sonra böyle bir tepsinin içine aldık. Şerbetiyle beraber kaynatmaya başladık. Bir yandan da şerbetini ekmek kadayıfının üzerine atıyoruz. Ve kabarması da lazım bunun. Gördüğünüz gibi. Bunun piştiğini anlamak için ara sıra bizler kürdanla şöyle sertlik var mı diye sağına, soluna, önüne, arkasına her yerine bakıyoruz. Eğer bir sertliğe rastlarsak işlemimize devam ediyoruz. Ve şerbet kıvamımızın biraz koyulaşması lazım. Bu işin tam pişirebilmek için. Çok meşakkatli bir iş. Afyon'a mahsus ekmek kadayıfı. Ama bir tek şey var. Ekmek kadayıfının kendi ham maddesi maalesef Afyon'da üretilmiyor. O da Afyon'un ayıbıdır. Bu işlem yaklaşık bir saat falan devam etmekte. Öyle çok basit bir işlem değil. Şimdi bir de benim böyle bizi çağır, bizi çağır diyen arkadaşlarım var. Biri Denizli'de, biri Almanya'da, biri M harfiyle başlıyor, biri S harfiyle başlıyor. Hadi buyurun gelin. Yiyin gari.
Arabana koy.
Bir de gördüğünüz gibi şöyle biraz bir sanki orada bir sallanma etkisi yaratıyor orada. Bakın gözeneklerden şey çıkıyor. Evet, gördüğünüz gibi tam burada. Tabii biz bunu yaptık. <clears throat> Buna ya kaymak lazım ya da dondurma lazım. Başka türlü olmaz bu. Çok ağır gelir.
Olmasın. Hiç söz verme.
Tabii bir de bunu ayrıca dibine de tutturmamak lazım. Dibine tutuveriyor eğer sürekli şey yapmazsan. Yerini değiştirmek lazım.